Arkadaşlar merhabalar. Hobi Tamircim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere evimizde kullandığımız Bosch marka Condens iki bin model olan yoğuşmalı kombimizde kırk derece sabit sıcaklıkta yirmi dört saatlik zaman diliminde oda termostatı kullanarak ve kullanmayarak yirmi dört saatte ne kadar gaz tükettiği hakkında bilgi vereceğim. Şimdi arkadaşlar ben kombiyi kalorifer tesisat sıcaklığını kırk dereceye sabitledim ve oda termostatını direkt bağladım, yani iptal ettim. yirmi dört saatlik zaman diliminde bu şekilde kullanarak referans aldığımız salonumuzun sıcaklığı kaç derece olacak onu ölçeceğim. Ve ertesi gün ise yirmi dört saatlik zaman dilimi sonrasında mevcut hani salonumuzda ölçtüğümüz sıcaklığı baz alarak normal oturma ve gündüzleri o sıcaklığa ulaşacak şekilde gece on ikiden sonra, yani yatış zamanı geldiği zaman da bir derece altındaki sıcaklığı alarak da termostatımızı ayarlayacağım. İki farklı ölçüm yapacağım arkadaşlar. Bakalım bu iki ölçüm sonrasında aynı sıcaklıkta, aynı şartlarda, yani şu anda mevsim olarak da dışarıda geceleri eksi üç civarında bir sıcaklık var. Gündüzleri ise öğle saatlerinde yedi sekiz derece bir sıcaklık var. yirmi dört saatlik zaman diliminde ne gibi veriler karşımıza çıkacak? Bunun hakkında bilgi vereceğim. Yani şimdi yirmi dört saat geçtikten sonra gündüzleri bir ölçüm yapacağım. Odanın sıcaklığı ne kadar oluyor? Yani gece yirmi dört saat sonunda da kaç derece yine onu ölçeceğim. Ve daha sonrasında yine normal oturma saatlerinde, evde bulunduğumuz saatlerde o dereceyi baz alacak. Uyku moduna geçtiğimiz zaman ise atıyorum gece on ikiden sabah ona kadar mevcut ulaştığımız sıcaklığının bir derece altına alarak oda termostatımı kuracağım ve o şekilde deneme yapacağız. yirmi dört saatlik zaman diliminde bakalım ne gibi değerler elde edeceğiz. Şimdi salondaki oda termostatını söktüğümü ve direkt bağladığımda onu size göstermek istiyorum. Hadi salona geçelim. Evet, şu anda salona geçtim. Referans aldığımız noktamız bizim salonumuzdu. Ee, Bosch C R elli model olan oda termostatımız, modülasyonlu oda termostatımızı biz buraya kurduk. Salonumuzu referans alıyor. Çünkü biz burada yaşıyoruz. Yani günlük hayatımızı burada geçiriyoruz. Şöyle çekelim. Astığımız nokta da burası. Şu anda ben termostatın bağlantısını direkt bağladım. Yani kırk derece sabit sıcaklıkta kombimiz çalışırken yirmi dört saatte bu şekilde çalışacak. yirmi dört saatin sonunda da tekrar bir kurulum yaparak, e, yine ölçüm yapacağız. İki durum arasındaki farkı göreceğiz. Ne kadar gaz tüketimi olmuş. Ona göre sizlerle bir analiz yapacağız.
Evet arkadaşlar, birinci durum için ölçümü yaptık. Kombimiz yirmi dört saatlik zaman dilimi sonrasında bize kesintisiz çalışarak, kırk derecede kesintisiz çalışarak ortamda bize yirmi dört derecelik bir sıcaklık verdi. Şimdi dışarıdaki iklim, mevsim, hava sıcaklığı yine aynı. Şimdi tekrar bir ölçüm yapacağız. Şu anki mevcut durum yirmi dört derece. Biz bunun bir derece düşüğü olan yirmi üç ayarlayarak gece on ikiden sabah ona kadar yirmi üç dereceyi baz alarak çalışsın diyeceğiz. Sonrasında ise tekrar sabah ondan gece on ikiye kadar şu anki elde ettiğimiz mevcut sıcaklık olan yirmi dört dereceyi baz alarak çalışmasını sağlayacağız. İki durum arasındaki de gaz tüketimini beraber ölçeceğiz. Analizini yapacağız. Arasındaki farkı göreceğiz. Evet, her iki durum için de ölçüm yaptım. Sonuçlar aldım. Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Evimiz üç artı bir, ortalama yüz otuz beş metrekare, yerden ısıtma sistemi var. Kuzey cepheli, tüm odalarımız açık. Hava gece eksi üç dört civarı, gündüz öğle saatlerinde ise artı yedi sekiz civarında bir sıcaklığımız var. Birinci durum için ölçümümüz kırk derece sabit sıcaklıkta yirmi dört saat çalışarak kombi yaşam alanımızda bize yirmi dört santigrat derecelik bir sıcaklık verdi. Tabi yirmi dört santigrat derece yüksek bir sıcaklık, ancak ben ölçüm yapmak için ne yaptım, bunu denedim. Birinci durum tüketimine bakacak olursak doğalgaz sayacımız bin sekiz yüz yetmiş dört nokta beşten bin sekiz yüz doksan nokta dörde ulaştı yirmi dört saat zaman dilimi sonrasında ve tüketim olarak bize on beş nokta dokuz metreküplük bir tüketim değeri verdi. Tabii ki yüksek bu değer. İkinci durumda ise ne yaptık? Oda termostatı kullandık. Modülasyonlu bir oda termostatı kullandık. Yine kırk dereceye ayarladık kombinin kazan sıcaklığını. Sabah ondan gece on ikiye kadar oda sıcaklığı yirmi dört derece olsun dedik. Tabii birinci duruma ulaşsın diye. Gece on ikiden sabah ona kadar ise bu durumun bir derece düşüğü olan yirmi üç derecede çalışsın diye bir kurulum yaptık modülasyonlu oda termostatımıza. Bu durumda ise bin sekiz yüz doksan nokta dört değerinden bin dokuz yüz üç nokta iki değerine ulaştı doğalgaz sayacının son hanesi. Aradaki farka baktığımız zaman da on iki nokta sekiz. Tabi bu da yüksek bir değer baktığımız zaman. Ama her iki durum için, yani modülasyonlu oda termostatı kullanıp kullanmama her iki durum için aradaki farkı görmek maksadıyla bunu yaptık. Sonuç olarak arada bize üç nokta bir metreküplük bir fark değeri gösterdi. Tabi bu değer aya vurduğumuz zaman ne yapar? Ortalama doksan küsür metreküp bir doğalgaz sarfiyatında tasarruf sağlar. Yine dediğim gibi biz ne yaptık? Birinci durumu sürekli çalıştırdık. yirmi dört santigrat derece sıcaklığa ulaştığı için Modülasyonlu oda termostatımızı da gündüzleri oturma saatlerimizde yine yirmi dört olsun şeklinde kurduk. Tabii ki bu değer yüksek bir değer. yirmi dört santigrat derece gerçekten yüksek bir sıcaklık. Bu ideali yirmi iki yirmi iki buçuk civarında olursa daha iyi sonuç ve daha güzel tasarruf sağlar. Ben bunu de deneme amaçlı yaptım arkadaşlar. Umarım sizlere de faydası olmuştur. Şu şekilde değerlerimi yine göstereyim size. Oda termostatı kullanmayarak ve kullanarak ne gibi sonuçlar elde ediyoruz? Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımı beğenmeyi, videolarımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Teşekkürler.